Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Rakin Nisa Demir, 20 yaşındayım.
Hı hı. Hı hı.
Küçük ve orta boy işletmeler yönetim bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Şu an iş arıyorum.
Afet farkındalığına dair bugüne kadar sahip olduğunuz bilgilerle bu eğitimden sonra öğrendikleriniz arasında ne tür farklılıklar var?
Şimdi Fransa'da yaşıyorum ve Fransa afet bölgesi olmadığı için pek bilgilerim yoktu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Televizyondan öğrendiğimiz ya da duyduklarımızdan öğrendiğimiz birkaç bilgi vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok az bir bilgiydi. Proje sayesinde şu iki gün içerisinde çok fazla bilgi öğrendim. Gerek afet çantası, yani deprem çantası, değişik, farklı afetler, bunun gibi farklı bilgiler öğrendim.
Hı.
Daha da çok bilgilendiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle.
Peki eğitim süresince sizi en çok etkileyen deneyim ya da bilgi ne oldu? Biraz buna değinebilir misin?
Daha çok beni etkileyen anlatıcıların, yani buraya gelen arama kurtarma ekiplerinin deneyimleri çok etkileyici oldu ve bunları bizlere aktarmaları aslında daha çok etkileyici.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz yaşamadık olayı. Onlar birebir oradaydılar ve onların anlatımı, aynı zamanda anlatırken de bizim öyle bir durumla karşılaşsak neler yapabiliriz gibi anlatmaları benim çok hoşuma gitti.
Hı hı. Hı, İnteraktif olması aynı zamanda.
Aynen öyle.
Peki afetlere karşı hazırlıklı olma konusunda kendinize şu anda 1'den 10'a kadar kaç puan verirsiniz?
Daha başta olduğumuz için ben ilerideki günlerde daha da artacağını düşünüyorum tabii ki de. Şimdilik 5-6 diyebilirim.
Hı hı. Peki, teşekkürler. Bundan sonra afetlere hazırlıklı olmak adına hayatınızda somut olarak değiştireceğiniz, uygulayacağınız 3 şey nedir? Biraz bundan bahsedebilir misiniz peki?
Benim Fransa'da oturduğum bölge aslında bir deprem bölgesi.
Hı hı.
Türkiye kadar riskli olmasa da ufak da bir risk var.
Hı hı.
Ve biz maalesef bu konu hakkında bilinçlendirilmedik Fransa'da. En azından okullarda bunu bilinçlendirilmedi.
Hı hı.
Ben burada öğrendiklerimle mesela bir deprem çantası hazırlamayı düşünüyorum. Çevremdekileri bilgilendirmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Bulunduğumuz yerde, yaşadığımız yerdeki STK'lara aslında bunları teklif edip böyle bir proje, böyle afetlerle hakkında bir proje yazabilmemizi düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle onları teklif etmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz. Sizi tanıdığımıza çok sevindik.
Rica ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun katkılarınız için.
Hoş bulduk. Teşekkürler.